Ben kazandım.
Allah Allah.
Yüz tane kişi var.
yüz kişi var.
Evet.
Ben kazanmam lazım.
Galatasaray.
Kazanmam gerek. Hakan mı Sveta mı?
Diyarbakır. Gül için çok teşekkürler. Oy. Oy. Sen Çekli misin teyze?
Onlar aşağıda.
Çekli. Bu ne?
Sur içiyor abi. Vallahi orada Özgür abi var. Hep o yapıyor. Yoksa kazanamaz.
Aa, Çekli bu ne demek? Hakan, Çekli ne demek?
Hı? What Çekli?
Sen Çekli misin teyze?
Czech is a country. Czech.
Aa, ben Rusum, ben Rusum. Ben sadece bir kız kardeş var.
Süt içiyor evet. İçemez mi? Selam, kaç kişi takibim olacak yayın yapmak için?
Utku Yoruk.
Bin tane lazım diye biliyorum. İzlenme de önemli. Püf, yorumlarda kavga ediyorlar.
Utku Yoruk.
Abi tripod alsan iyi olur, kolunu ağrıyacak.
Eyvallah Utku Yoruk.
Bir tane var tripodumuz, o da orada.
Aysem. Eyvallah.
Üf, tripod olan varsa bana gönderebilir.
Sadece bir kız kardeş var.
Abi biraz kamerayı çevirsin. Nereye çevirecek, bana mı?
Türkiye'den hangi takımı tutuyorsun?
Arkadaşlar son gönderiye beğeniye ihtiyacım var yeni gelenler için.
Takım yok. Takım yok.
Abi gene kaybediyorum. Orada yüz kişi var ya.
Kardeşin Rusya'da. Evet, Rusya'da. Ama hmm,
Ben kendim beğenebiliyorum burada.
evlenmek istemiyor. Sadece para, çok, çok para kazanmak istiyor.
Işıklı. Aha kendimi kararttım lan. Pardon.
Bu, bu kadar. Aysem, çok teşekkürler.